Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın birinci bölümü nasıl geçilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, şu topun peşinden koşun ilk önce. Tabi hızlı geçmek istiyorsanız. Şu arkadaşlar, bakın şu ev. Bu evin arkadaşlar arkasında böyle Unreal Engine yazan bir yer var. Bunun üstüne gidin. Böyle bir yere ışınlıyor sizi. Sonra arkadaşlar hani böyle bir tane animasyon olduğu yere ışınlıyor. Zaten topun peşinden yine koşsaydık bu animasyonu götürecekti. Arkadaşlar, geçtim ben ama siz izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, tek yapmanız gereken ekrana tıklayın ve olacaktır. Arkadaşlar, bütün geçişlerimi size göstereceğim. Tabii ki yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Arkadaşlar, ilk önce bir tane çöp tenekesi alın ve arkadaşlar arkadan iki kutu alıp üçüncü kutuyu da şuradaki camı kırabilirsiniz. Arkadaşlar, ben size şu geçiş yöntemlerinden birisini göstereceğim şimdi. Arkadaşlar, ilk önce şu şekilde yapabilirsiniz. Buraya çıkıp arkadaşlar şuradaki çatının olduğu yere gidip şu camı kırabilirsiniz. Bakın, şimdi göstereceğim size. Şuradaki camı kırıp arkadaşlar şunu, bakın şu büyük tabloyu alıp atacaksınız. Şuradaki yerden içeri girip şuradaki arkadaşlar tam şuradaki şunu alıp şu anahtarı da alıp şunu da açabilirsiniz bu arada. Ama geçiş daha da kolaylaşır. Arkadaşlar, şu araba anahtarını alıp şu arabanın arkasındaki bagajın olduğu yeri açıyorsunuz. Ve arkadaşlar, arabanın arkasındaki olan bu mıknatısı alıyorsunuz. Bu mıknatısı aldıktan sonra bu mıknatısla şöyle siz kutu koyun. Ben arkadaşlar buradaki maymuncuğu çekiyorsunuz. Bu maymuncuğu çektikten sonra şöyle içeriye girin. Bakın şuradaki şeyi, bu arada da şeyi yakalandık bir sona. Neyse. Benim anlattığımı kesemez o. Arkadaşlar, buradaki şeyi açtıktan sonra buraya girin. Buradaki arkadaşlar şunu alın. Bunu aldıktan sonra şuradaki arkaya gidin. Şöyle arkaya gidin.
Ve arkadaşlar, buradaki tırmanılacak yeri şöyle açın. Atın, artık işiniz yok bununla. Böyle yukarıya çıkın. Buradaki tahtanın olduğu yerden gidin. Ve arkadaşlar, buradan alta inin. Ve arkadaşlar, kırmızı anahtarı alıp artık bodrum katından inebilirsiniz. Şuradaki şeyi de çekeyim bu arada. At. Arkadaşlar, şimdi size ikinci geçebileceğiniz bir yöntem göstereceğim. Bu yöntemi arkadaşlar, bütün herkes uygulayabilir diye düşüneceğim. Düşünüyorum yani. Arkadaşlar, yine yukarıya çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra şu şekilde bakın, tam olarak buraya böyle atlayıp şu camı kırıp buradan girip arkadaşlar, o kırmızı anahtarı alabilirsiniz. Bir sonraki yöntem ise arkadaşlar, arabanın bagajından aldığınız mıknatısla arkadaşlar şu şekilde bir dakika. Bug sesi geldi. Şöyle gelip arkadaşlar bak, yine bug oldu herhalde. Bug sesi geldi ya. Wilson kesin bug'la geçti yine ya. Neyse, o benim anlattığımı yine bölemez. Çünkü arkadaşlar, ben size anlatacağım yani. Sürekli yakalanmıyor. Bug sesi gelirse zaten direkt Wilson yukarıya çıkmıştır. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar, şu çat tenekesiyle girelim bari. Arkadaşlar, geldiğiniz gibi bak arkadaşlar, mıknatısla şuraya şöyle vız, şöyle vız yaptıktan sonra, şu vız yaptıktan sonra, bir dakika. Olmuyordur. Niye olmuyordur? Ben kapıyı açtım diye mi oluyor ya? Olmuyor ki. Olmuyor. Bakın, aslında olması lazım. Geldi mi? Yok, gelmemiş. Şu şekilde bakın. Çek, bu kapının arkasına çekerseniz arkadaşlar, anahtar gelmiş olacak. Ya ben nece konuşuyorum. Şu kapıyı kapatıyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz. Bir dakika. Herhalde şeyden dolayı oluyordur. Kapıyı da. Tamam arkadaşlar. Bir sonraki yöntem şu. Yani mıknatısla anahtarla hiçbir şekilde hiçbir şeyle, hiç anahtar manahtar hiçbir şeyle buradaki basement'ın olduğu yere şöyle arkadaşlar, şu şekilde
I am rather busy.
şu şekilde arkadaşlar bunu koydunuz, şu şekilde arkadaşlar, şuna takılarak arkadaşlar içeri giriyorsunuz. Ben niye geçemedim, bir dakika. Geçemedim dur. Ama geçeceğim bu arada o basement'ın olduğu yerden.
Arkadaşlar şu şekilde yapıyorsunuz. Şöyle. Şöyle gidiyorsunuz ya. Şöyle üstüne koşuyorsunuz yine. Bunun olduğu yere doğru şöyle koşuyorsunuz. Bakın bu şekilde geçtiniz. Koşuyorsunuz üstüne, bu kadar. Geçtiniz. Çünkü arkadaşlar böyle bir şey var oyunda. Ve böyle bir bug var. Arkadaşlar buraya nasıl geçeceğinizi şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce şunu göstereceğim size. Burası bir açılsın. Bir sürü bir oda açacağız çünkü. Bakın, buradan sadece bir tane kapı kilitli değil. O da burası. Buradan geçtiniz. Bütün kapıları buradan açıyorsunuz. Zaten. Açtınız arkadaşlar. Bütün kapıları buradan açıyorsunuz. Bir daha geçelim biz buradan. Bakın arkadaşlar buradakini de açtınız. Burası sizin için çok önemli. Burayı açtınız. Buraya çıkıyorsunuz. Sonra burayı açtınız. Buradasınız. Bu kapıyı açamıyorum. Dur. Buradan geçsek. Burası da açılmıyor. Şunu alıp atsak nasıl olur? Alıp geçemiyorum. Aradan geçeceğim. Aradan geçmek istiyorum ben. Bir dakika, orada bir tane kapı mı gördüm yoksa aynısı mı? Aynı kapı mı ya o? Bir şey anlamadım ama. Şuraya geçtim de. Bak, şunu bir şuradan bir geçmek istiyorum ben. Şunu şuraya bir koy. Kapalı. Tamam abi. Niye bütün kapılar kilitli? Neyse. Buradan bir geçiyorum. Bir dakika, burası farklı bir yer. Buradan bir devam edelim. Burası da kilit. Burası açık. Buradan geçiyorsunuz. Burayı açtınız. Buraya artık geçiş var. Sonra arkadaşlar buraya geçtiniz. Böyle geldiniz, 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 geldiniz. Şurayı dur, açmaya çalışacağım ben şurayı. Açtık. Buraya kapı açılıyor. Şurayı açarsanız böyle bir yere geliyorsunuz.
Yes, what is it? My name is Allison.
Şurayı açtınız, böyle bir yere geliyorsunuz. Tamam yani. Şimdi işimiz bitti. Bu sandalyeleri şimdi elimden fırlatacağım. Fırlattım. Tek yapmanız gereken arkadaşlar şu. Hangi yerden gidiyordum? Şöyle gideceğim. Böyle. Şuradan gideceğiz. Yok, burası aynı yere çıkıyor.
Şuradan dur bir dakika. Ben nereye gidiyorum ya şu an? Hiçbir şey anlamıyorum bak şu an ya. Yaptım ben hiçbir daha hiç bir gram anladım yok. Sürekli şey bug'la geçmeye alışmışım. Şuradan arkadaşlar. Buraya çıktınız. Böyle gidiyorsunuz. Bir dakika, bu kapı kapalı. Şuradaki yerden çıkıp şuraya çıktım. Arkadaşlar tek yapmanız gereken şuradaki elektrik yerinden şu elektriği kapatıp arkadaşlar şu gidiyorsunuz. Bu yolları takip edin. İşinize yarayacak çünkü. Böyle gidin. Buradan gidin. Buraya geldiğiniz an burası açıldı. Ve burayı Wilson artık yönetebiliyor orayı. Burası da açıldı. Tek yapmanız gereken ise şuranın kapanmasını bekleyeceksiniz. Ve bekleyin arkadaşlar böyle. Ya da arkadaşlar şu kapının olduğu yerden direktmen gidin böyle. Böyle. Koşun direkt. Direkt koşun. Burası kilitli. Arkadaşlar direktmen bu elektriği geri düzeltin ve artık buradaki yoldan şu kırmızı şeyin olduğu yerden gidiyorsunuz, doğrudur. Böyle gidiyorsunuz. Böyle geldiniz. İşiniz bitti arkadaşlar. Rahatsınız. Şu an bakın. Böyle de yaptınız. Bu şeyde aktif. Bunu bu şekilde açıp arkadaşlar işiniz bitti. Ya da arkadaşlar şunu alıyorsunuz. Şuradakini alıyorsunuz. Bunu bir atın. Şuradakini yıkın. Şurada arkadaşlar şöyle mesela bir koyun. Sonra şuradan da tuğla alın. Şunu tepesine vurun. Böyle duracak. Bunun böyle üstüne çıkın. Şu üstünden atlayın. Şuradaki şeyi aktifleştirin. Ben yanlış yerden gittim. Arkadaşlar böyle mesela gidiyorsunuz ve şöyle geçiyorsunuz. Bitti. Ve arkadaşlar burada böyle koşuyorsunuz. Böyle açıklık bulduğunuz yerden şöyle bakın. Böyle bak. Şurada kilitli kapı var. Üç tane kilitli olan kapı. Bakın arkadaşlar böyle yakalanıyorsunuz ve bölüm 2'ye geçiyorsunuz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.